Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un kendisini sosyal medyada hedef alan Cumhur Frankfurt'a yanıtı, AKP'deki iç çekişmenin artık troller üzerinden yürütüldüğü ve Şentop'un çekişmeyi şimdilik durdurduğu şeklinde değerlendirildi. Şentop ise paylaşımına sert tepki gösterdi ve gazetecilere yaptığı açıklamada, "Ankara küçük yer. Kimin kimin adamı, kimin sahibi olduğunu biliyor" ifadelerini kullandı. Cumhuriyet'in edindiği bilgiye göre Şentop'un asıl mesajını, AKP'li oldukları bilinen dışarıdaki bazı isimlerin, zaman zaman sosyal medya üzerinden örgütlenerek trollerle parti içini dizayn etmeye çalışanlara verdiğine dikkat çekiliyor. Kim bu troll hesapları kontrol etmeye çalışanlar sorusuna ise yakın tarihte Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'nun da görevden alınması sürecinde adını duyuran Pelikan grubu örnek gösteriliyor. İletilmek istenen mesajları sosyal medyadan kamuoyuyla paylaşan grubun merkezinde ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ın olduğu ifade ediliyor. Genel merkezde de pek çok ismin Albayrak'a yakın olduğunun altı çiziliyor. Cumhuriyet daha önce Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekilleri Numan Kurtulmuş ile Binali Yıldırım arasında uzun süredir bir çekişmenin yaşandığını, Kurtulmuş'a karşı yeni bir ekibin oluşmaya başladığını ve bu ekibin de İzmir Grubu olarak adlandırıldığını gündeme getirmişti. Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki bu grubun da giderek güçlendiğinin altı çiziliyor. AKP'de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve ekibinin de güçlendiğine vurgu yapılıyor. Parti içindeki bu gruplaşmanın da sosyal medyadaki troll hesaplara yansıdığına, son dönemde Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki güç savaşının da troller üzerinden yürüdüğüne dikkat çekiliyor. Trollerin bu seferki hedefinin Şentop olduğu, AKP'de ise Şentop'un yanıtıyla birlikte ilk kez troller üzerinden yürütülen savaşın gün yüzüne çıktığı belirtiliyor. Şentop'un çıkışıyla derinleşen troll kavgasında yeni bir sahnenin açıldığı ve bu sahnede Şentop'un savaşı şimdilik durdurduğuna işaret ediliyor. AKP'li pek çok milletvekilinin de Şentop'u arayarak trollerden rahatsızlıklarını dile getirdikleri belirtiliyor.